Sulla piazza lui girava con la jeep. Arrivato a questo punto maledetto, colpo di pistola, il Papa crolla sulla jeep, per cui la jeep in movimento seguita a camminare, attraversa la piazza, entra all'Arco delle Campane. La strada della jeep davanti alla FAS, dove è il pronto soccorso vaticano. Lui stava su questa specie di lettiga che hanno trovato lì, proprio intera stava. 10 minuti il Santo Padre è stato messo nell'autoambulanza al Gemelli di corsa.
Son aylarda salgının gölgesinde tarihinin en ıssız dönemlerinden birini yaşayan Vatikan'ın ünlü San Pietro Meydanı tam 40 yıl önce sarsıcı bir olaya sahne oldu. Saatler neredeyse 17.20'yi gösterdiğinde Mehmet Ali Ağca'nın tabancası Polonyalı Papa 2. Jean Paul'u hedefine aldı. Katolik Kilisesi'nin 264. lideri geleneksel çarşamba halkla buluşmalarından birini gerçekleştiriyor, üstü açık ciple kalabalığın arasında dolaşıp onları selamlıyor, kutsuyordu. Papa, biri vücuduna, diğeri de işaret parmağına isabet eden kurşunlarla binlerce kişinin gözleri önünde kanlar içinde cipe yığıldı. Doktorlar ambulansla Gemelli Hastanesi'ne kaldırılan ve çok kan kaybeden Papa'nın yaşamasını beklemiyordu. Papa, doktorlar ve hemşirelerin kendilerinden verdiği kan desteğiyle ancak 5,5 saat süren kritik bir operasyonun ardından hayata döndürülebildi. Papa 2. Jean Paul'un 27 yıllık görev süresi boyunca fotoğrafçılığını yapan Arturo Mari, suikast girişimi sırasında da onun hemen yanındaydı. Halkı selamlarken Papa'nın fotoğraflarını çeken Mari, silah seslerinin duyulmasının ardından da soğukkanlılığını koruyarak deklanşöre basmayı sürdürdü. Mari'nin tetiği çekerken Ağca'nın kolu ve tabancasının göründüğü, Papa'nın cipe yığıldığı anları belgeleyen fotoğrafları tarihe geçti. Tüm dünyayı sarsan bu olay daha da derin etki yarattığı Katolik alemince bir mucize olarak algılandı. Çünkü kurşun girdiği hizadan çıkmak yerine Papa'nın bedeninde zikzak çizerek dolaşmıştı.
In tutto questo marasma, tutte queste cose, dove io ho potuto, una mia semplice constatazione, che veramente la mano della Madonna ci ha assistito a tutti quanti. Non trovo altre parole, altre situazioni.
Ferito il Santo Padre. Ferito il Santo Padre, lì si vede veramente uno dei tanti miracoli, è proprio la pallottola che ha colpito e che è passata nel suo corpo, che poca gente ha visto, ma la gente deve, se sapesse come ha fatto la strada, io ve la posso indicare perché ho visto le lastre. Allora il colpo parte, entra nel corpo del Papa a questa altezza, la pallottola cammina, gira, scende verso il basso, arrivata a questa altezza piega a sinistra, va sul lato sinistro, si ferma di nuovo, scende e esce fuori dalla gamba e va a finire nell'interno della Jeep. Questa è la pallottola, questo è un momento tragico, ma un momento che per me è il primo miracolo.
Yıllar süren yargılamaların ardından başka sanıkların da olmasına rağmen bu suikast girişiminden tek hüküm giyen kişi Mehmet Ali Ağca oldu. Ağca o gün meydanda tek başına olduğunu söylese de bazı deliller bunun aksi yönündeydi.
Questo qui senza meno che erano più di... ma questo qui adesso quello che loro possono dire non lo so, dico soltanto che i proiettili partiti sono due, ma i proiettili che sono partiti non sono due, perché dato la posizione è lampante che è stata un'altra persona che ha sparato. E quando io ho detto questo hanno cominciato a indagare bene come si è andato, perché Paslick, il compagno di Cha, che stava lì al lato opposto suo, e così si spiega la traiettoria dei proiettili come sono stati.
Arturo Mari o gün Papa ile birlikte iki ABD'li kadının da yaralandığını ve onlara isabet eden kurşunlardan birinin Papa'nın işaret parmağından seken, diğerinin ise Ağca'nın bulunduğu yerin karşısından ateşlendiğini hatırlatıyor.
Se dobbiamo parlare dei miracoli, il miracolo del Papa, il miracolo della Signora, il miracolo di quest'altra donna, perché non è che stanno tutte ferme lì davanti a lui e fatto tutto, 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 no, una qui, una lì, una lì. Boh. Se uno lo spiega e dice ma che ha bevuto, ma sei matto, ma che stai a raccontare? E questa è la realtà dei fatti.
Ağca'nın Papa'ya suikast girişimini soruşturan ilk savcı olan Ilario Martella, Ağca ile birlikte 3 Türk ve 3 Bulgar'ı da tutuklattı. Ancak diğer sanıklar ağır cezadaki yargılanmalarının ardından delil yetersizliğinden beraat etti. Savcı Martella da meydanda Ağca'nın tek başına olmadığını savundu. Savcı buna olay yerinde bulunan ABD'li bir gazetecinin çektiği fotoğraflarda elinde silahla kaçan ikinci bir kişinin arkadan görüntülendiğini, Ağca'nın iki el ateş ettiğini ancak olay yerinde 3 kurşunun bulunduğunu, fotoğraftaki kişinin Oral Çelik olduğunu gerekçe gösterdi. Ancak Fransa'da başka suçtan hapis yattıktan sonra İtalya'ya iade edilen Oral Çelik, Abdullah Çatlı'nın suikast günü Çelik'in Viyana'da kendisiyle birlikte olduğuna yönelik tanıklığının ardından bu davadan beraat etti. 13 Mayıs 1981'deki Papa'ya saldırının ardından İtalya'da 19 yıl cezaevinde kalan ve daha sonra gazeteci Abdi İpekçi cinayetinden Türkiye'ye iade edilen Ağca, suikast girişimiyle ilgili 100'den fazla kez ifade değiştirdi. Savcı Ilario Martella bu nedenle hiçbir zaman gerçeğin ortaya çıkarılamadığını söylüyor ve 40 yıllık savcılık deneyiminde bunun en karmaşık vaka olduğunu ekliyor.
A processo iniziato dinanzi alla Corte di Assise, Ağca ha dimenticato di essere stato un collaboratore di giustizia per tutto quello che mi aveva detto. Ha ritrattato tutto. Praticamente ha ripreso i suoi atteggiamenti, diciamo, messianici, definendosi Gesù Cristo e cose del genere. E quindi praticamente tutto quel materiale che io avevo raccolto praticamente ha avuto una specie di trauma, nel senso che la credibilità di Ağca è venuta meno e insieme con la sua credibilità è venuta meno anche la credibilità per tutto il lavoro che io avevo fatto.
Ağca soruşturma sırasında bir Vatikan çalışanının kızı olan 15 yaşındaki Emanuela Orlandi'nin kaçırılması olayının da kendisinin serbest bırakılmasını sağlamak için organize edildiğini söyledi. Savcı Martella, yıllar geçtiği için bu olayın ardındaki gerçeğe ulaşılmakta artık zorluk yaşanabileceğini ancak bunun tek bir yolu olduğunu belirtiyor.
Chi potrebbe veramente risolvere il caso che tanto ci interessa E bisogna dirlo, non bisogna, diciamo, trovare dei mezzi per non rispondere alla domanda. E Ağca però è la sua coscienza che dovrebbe parlare. È lui che a un certo momento, che quando io lo interrogai a suo tempo, mi disse: io lascio alle mie spalle tutta l'attività criminosa che ho fatto e voglio collaborare con la giustizia perché spero nella grazia dello Stato italiano, perché spero nel perdono del Papa, che il Papa gli aveva già dato. Allora lui dimostrò veramente di voler essere molto partecipe della verità relativa al fatto che avevo commesso. Ma dopo è cambiato, dopo praticamente lui ha ritrattato, e quindi questo è stato un danno incredibile per l'accertamento della verità.
Papa'ya yakın isimlerden biri olan Polonya asıllı İtalyan gazeteci Gianfranco Svidercoschi, Papa 2. Jean Paul'un ise bu olayın ardında Sovyetler Birliği Moskova olduğuna çok fazla ikna olduğunu, bunu bir kitabında da yazdığını söylüyor.
Il Papa non credeva assolutamente alla pista bulgara, e lo disse anche ai bulgari, il popolo bulgaro. Non credeva alla pista musulmana, non c'era nessun motivo. Pensava invece ad una pista sovietica, anche se, come si dice in italiano, per me non so come si possa tradurre, attraverso le scatole cinesi, cioè che l'ordine non fosse stato dato da uno preciso del KGB, ma fosse stato passato attraverso varie cose, perché in quel momento il Papa polacco dava fastidio all'Unione Sovietica. L'Unione Sovietica, soprattutto dopo la nascita di Solidarnosc, sapeva che quello era il momento in cui c'era questo grande regime che veniva messo in discussione. Se il Papa fosse stato ungherese o cecoslovacco non avrebbe avuto lo stesso impatto, non avrebbe messo la stessa paura che metteva un Papa polacco, cioè il Papa di una chiesa, di una nazione cattolica.
Gazeteci Svidercoschi, 2005 yılında yaşamını yitiren Papa'nın bu olaya ilişkin ölene kadar unutamadığı şeyi ise şöyle anlatıyor.
Il Papa era andato apposta per, come aveva già fatto, aveva perdonare il suo attentatore, ma anche per forse sentire qualche parola di perdono. E invece quando lui gli ha dato la mano e gli ha detto siamo qui oggi insieme come amici, anzi dice come fratelli, cioè un Papa che dice al suo attentatore siamo fratelli, e quell'altro invece gli risponde ma perché lei non è morto? Io ho mirato giusto, ho mirato giusto. Quindi il Papa ha capito che Ali Ağca Dietro c'era qualcuno. Ma quello che più di dispiaciuto al Papa, e che me l'ha ripetuto anche un anno prima il Papa di Morisse, era che quest'uomo non avesse mai chiesto perdono, non avesse mai sentito una sola parola di perdono da Ali Ağca.
Birçok inanan Katolik Kilisesi'nin 2014'te aziz ilan ettiği Papa 2. Jean Paul'e saldırının yıl dönümlerini her yıl sessizlik içinde dua ederek geçiriyor. Aynen Roma'nın Boccea mahallesindeki bir manastırda olduğu gibi. Saldırı sırasında Papa'nın içine giydiği bu kanlı penyeyi ameliyathaneden gizlice alan bir hemşire bunu muhafaza ettiğini yıllarca gizledi. Sonra onu bir manastıra bağışladı ve penye ancak buradaki bir rahibe sayesinde Papa'nın ölümünden sonra 2005 yılında gün yüzüne çıkarıldı. İnananlar bu penyenin önünde dua ederek Papa'nın kanlar içinde binlerce kişinin çığlıkları arasında cipin üzerine yığıldığı o anları düşünüyor. İşte bu cip de bugün saldırının gerçekleştiği meydanın hemen bitişiğindeki Vatikan müzelerinin en güzel salonlarından birinde sergileniyor.